Arkadaşlar tam sınav tadında bir soru. Ve bu soruda ben size bir mesaj vereceğim. Özellikle söylüyorum. Bu tam ÖSYM tarzı. Neden? Kısa soru ama işlevi bakımından uzun bir soru. Az kelime kullanılmış, çok şey sorulmuş. Ve bu soruda bir şey daha fark edeceksiniz. Bilinmeyeni her zaman bulamazsın. Bak bu soruda bilinmeyenin önemsiz olduğunu da göreceksin. Hocam ne diyorsun ya bilinmeyen? Bak bir çözelim. Bir çözelim. Tamam. Şimdi hafta içi saatlik kiralama ücreti, hafta sonu saatlik kiralama ücretinin 13 bölü 21'i kadar olan diyor. Hafta içi saatlik kiralama ücreti. Hafta sonu saatlik kiralama ücreti. Ya şimdi bakın dikkat edin. Hafta içi saatlik kiralama ücreti hafta sonu saatlik kiralama ücretinin 13 bölü 21'i kadar derken bu 21'den dolayı o zaman buna ne diyeceksin? 21 P de paranın P'si. Bu 21P'nin 13 bölü 21'ini bulalım. Çat çat. 13P geldi. O zaman ne oldu arkadaşlar bu? 13P oldu. Tamam. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Hemen bir renk değiştirelim. Hafta sonu ve hafta içi saatlik kiralama ücretlerinin kendi arasında birbirine eşit olduğu bir kiralama şirketinden otomobil kiralayan Ertuğrul hafta sonunda hafta içi kiraladığı sürenin 5'te 2'si kadar. Bak, hafta sonunda hafta içi kiraladığı sürenin 5'te 2'si kadar. Hafta içi hani 5'te 2'si diyor arkadaşlar. Bak bu 5'te 2'si demek bu ya. Hafta içi kiraladığı süreye ben time'ın t'sinden 5T diyeyim. Hafta içi. Hafta sonu da ne olur? Bu 5T'nin 5'te 2'si ne olur? Bak onu da hesaplayacağım. Üşenmeyeceğim. 2T olur. O zaman hafta sonu da 2 çarpı T süre kiraladı. Çok güzel. 10 numara. Şimdi arkadaşlar bunu da yazdıktan sonra bizlerin ilk yapması gereken şey şu. Ben ödeyeceğim parayı nasıl hesaplarım? Düşüncen. Kardeş düşüneceksin. Düşüneceksin. Düşün bir. 2 saat kiraladım. Saati 5 liradan. Yalnız saati 5 liraya anca <laughs> oyuncak arabalar zor kiralanır. Yani o bile el arabası falan kiralanır saati 5 liraya. Daha reel bir örnek verelim. Saati 100 liradan 2 saat kiralasam 200 lira veririm. O zaman 2 çarpı 100 200 dedin değil mi? 2 ne? Zaman. 100 ne? Saatlik ücret. Çarptın 200. İşte bunu formüle uygula be kardeş. Abartma. Hafta içi kiraladığım süre 5T. Hafta sonu kiraladığım süre 2T. Çarpalım. 5T ile 13P'yi çarparsak. Bir dakika. Neyle neyi çarpacağım? Bir dakika. Kiraladığım süre 5T değil mi? 5T çarpı 13P.
Artı 2T çarpı 21P eşittir 1712. Hayırlısıyla bunu bir toplarsam. 65 PT. Oyunlarda PT var, bilen var mı? 42 PT eşittir 1712. Arkadaşlar toplarsam 97 PT eşittir 1712 yapıyor. Bunun kaç katı biliyor musunuz? Tam 6 katı. Bir dakika. Pardon, 97 değil 107. 65 PT ile 42 PT'yi toplarsanız çarpıldık. Nazara geldik. 107 PT yapıyor. Hemen dislike atmayın. Bir dakika durun, biz de insanız. Yoruluyoruz. 60 PT ile 42 PT toplarsan 107 PT o da eşittir 1712. Arkadaşlar 107 sayısı acaba 1712'ye bölünür mü? Şöyle bir düşünelim. 6, 7 ile neyi çarpsam 6 olsa tam bölünmüyor. Şimdi bak ben burada bir şey diyeceğim size. PT ne oldu? 1712 bölü 107 oldu değil mi? Tamam. Bu PT'yi not alın. Şimdi değerli dostlarım. Bakın ne P'yi bulacağım ne T'yi. Bana ikisi de lazım. Ne diyorsun ya? Yok, ikisi de lazım değil bana. Evet. Neden? Çünkü bana P ya da T ile ilgili bir şey sormuyor. Bana diyor ki hafta içinde otomobil kiralamak için. Hafta içi nerede? Burada. 13P çarpı 5T soruyor. Yani neyi soruyor bana? 65 PT'yi soruyor. Ben 65 çarpı PT yerine ne yazabilirim? 1712. Allah'ım şu sayıya bak ya. <laughs> Bölü 107. İnşallah buradan ben bir çıkış yolu bulacağım arkadaşlar. 13'e bölsem 5. Acaba 13'e bölünür mü? 13'e de bölünmüyor. Allah Allah. Nereden yakalayacağız bunu ya? O zaman demek ki arkadaşlar bu 107 de 5'e bölünmüyorsa, 13'e de bölünmüyorsa <laughs> senin gibi sayı, o zaman bu 1712 ile <laughs> 107'yi sadeleştiriyorum. 16 geliyor. 65 ile de 16'yı çarpmayı eğer başardıysanız 1040'ı bulursunuz. Cevabımız 1040 arkadaşlar. Bakın değerli dostlarım. Ne P'yi buldum ne T'yi buldum. PT ile soruyu çözdüm. Hemen bir daha özetliyorum. Modu değiştir Yasin. Evet. Şimdi yeniden gelelim. <clears throat> Değerli dostlarım, hafta içi saatlik kiralama ücreti ile hafta sonu kiralık ücret arasında şunu gördüm. Hafta sonu kiralama ücretine 21P dedim. Bunun 21'de 13'ü 13P oldu. O zaman hafta içi saatlik kiralama ücreti 13P, hafta sonu saatlik kiralama ücreti 21P. Bu birincisi.
Hafta içi kiraladığım süreye 5T dedim. Hafta sonu kiraladığım süre 5T eksi olduğu için 2T oldu. Bunu da yazdım. Sonra arkadaşlar parayı hesaplayabilmek için 13P ile 5T'yi çarpmayı başardım. 65PT. 2T ile 21P'yi çarptım. 42PT. Bunları toplamayı başardım. 107PT'nin 1712 olduğunu buldum. PT dediğim sayı 1712 bölü 107 oldu. Çok güzel. Şimdi ben PT yerine 1712 bölü 107 yazabilirim. Yazdım. Çarpı 65. Neden? Bu arada 65 PT'yi neden arıyor? Bana diyor ki Ertuğrul hafta içinde ne kadar ödedi? Hafta içi için ne dedi? Yani hafta içi için ne kadar ödedi? 13P çarpı 5T'den 65 PT oldu. 1712'yi 107'ye böldüm 16. 65'te de 16'yı çarptım. 1040 oldu. Cevabımız 1040 Bursa.